Hindistan cevizi sütü aroması ve tadıyla birçok farklı tarife lezzet katan bir malzeme. Bu videoda Hindistan cevizi nasıl kırılır, sütü nasıl yapılır, Hindistan cevizi tozu nasıl yapılır onu anlatacağım. Hindistan cevizi sert yapısı itibariyle kolay tüketilmeyen bir besin olarak görülebilir. Ancak doğru bilinen aksine dış kabuğunu kırmak çok daha kolay. Hindistan cevizinin alt kısmında 3 adet delik bulunur. Bu delikler sayesinde çok kısa bir zamanda içerisindeki suyu boşaltabilirsiniz. Bu 3 delikten bir tanesi kısmen diğerlerine göre daha yumuşaktır. Yapmanız gereken tek şey deliklerden yumuşak olanını bulmak ve bir tornavida veya bıçak yardımıyla delerek suyunu boşaltmak. Vitamin ve mineral deposu Hindistan cevizi suyunun mucizevi faydaları vardır. Enerji ihtiyacını karşılar, vitamin deposudur, vücudu toksinlerden arındırır, böbrekleri temizler, cildi besler ve yeniler, sindirim sistemini düzenler, kalp ve damar sağlığını korur. Hindistan cevizi suyunu hiç bu şekil çıkarmadan pipetle de içebilirsiniz direkt Hindistan cevizinin içinden veya bu suyu Hindistan cevizi sütüyle de karıştırabilirsiniz ya da hiçbir şeyle karıştırmadan bu şekil içebilirsiniz. Hindistan cevizinin üzerinde belirlediğiniz noktalara bir çekiçle ve hafif hareketlerle vurun. Bu sayede Hindistan cevizinin dış yüzeyindeki o sertlik hafifleyecek ve tamamen kırmak için hazır hale gelecek. Olası bir sakatlanmayı önlemek adına bu aşamada çok şiddetli uygulamalar yapmamanızı tavsiye ediyorum. Hindistan cevizini kırmanın en temel yollarından bir diğeri aşırı sert olan kabuğunu gevşetmektir. İşte bu yöntem sayesinde siz de kabuğu rahatlıkla yumuşatabilirsiniz. Bir fırın tepsisine koyduğunuz Hindistan cevizini 200 derecelik fırında 15 dakika kadar bekletin. Bu süre sonunda kabuğun yavaş yavaş çatlamaya, gevşemeye başladığını göreceksiniz. Eğer fırın ile uğraşmak istemiyorsanız ve farklı bir yöntem arıyorsanız rahatlıkla deneyebileceğiniz dondurucuda bekletmek. Aldığınız Hindistan cevizini düşük ayarda olan derin dondurucuya koyun ve 12 saat kadar bekletin. Bu sayede Hindistan cevizinin sert kabuğu gevşeyecek ve derin dondurucudan çıktıktan sonra daha kolay kırılacaktır. Henüz kırılmamış Hindistan cevizini oda sıcaklığındaki ortamda 4 aya kadar saklayabilirsiniz. Kırdığımız Hindistan cevizindeki beyaz meyveyi çiğ olarak tüketebilir, rendeleyerek hamur işlerinde kullanabilirsiniz.
Pizza dilimler gibi dilimleyip kesebilirsiniz. Arkasında hafif böyle bir koyuluk oluyor. Onu da bir bıçak yardımıyla çok ince bir tabaka keserek alabilirsiniz. Bu Hindistan cevizinden yağ da elde edebilirsiniz. Birazdan süt yapımını göstereceğim. Süt yapımını gösterirken yağ yapımını da anlatacağım size. Bakın hazır. Bu şekil tüketebilirsiniz. Tadı da bu şekil çok güzel. İsterseniz kurabiyelerde, pastalarda çeşit çeşit tarifler yaparak da kullanabilirsiniz. O tarz tariflerim de gelecek. Şimdi de Hindistan cevizi sütü yapımına geçelim. Hindistan cevizi sütü yapımında kaynar su kullanmayacağım. İçindeki çok değerli yağ asitleri, vitamin ve mineraller ısıl işlem görürse, yani yüksek ısıya maruz kalırsa okside olarak faydalarını kaybeder. Hatta kısmen trans yağa dönüşerek zararlı bir forma dönüşür. Peki neden herkes Hindistan cevizi sütü tarifini kaynar suyla yapıyor ve yayınlıyor? Çünkü zaten insanların çoğunda araştırma dürtüsü yerini kopyala yapıştır dürtüsüne bırakmış durumda. Diğer sebebi de bu şekilde Hindistan cevizi sütü yapmak daha kolay. Toplam 10 dakika bir süre gerektiriyor bu tarifleri uygulayıp süt elde etmek. Hal böyle olunca en sağlıklı Hindistan cevizi sütü tarifini yayınlamak da yine bana düştü. Öncelikle isterseniz Hindistan cevizini taze alın, kırın ve rendeleyin. Ya da mutfak robotunuzun içine doğrayın. Gördüğünüz gibi. Tamamen hepsini çıkartın. Beyaz kısmını. Böyle mutfak robotunuzun içine ekleyin. Bardak veya kase istediğiniz bir şeyi ölçü olarak kullanabilirsiniz. Ben bu kadarcık Hindistan cevizi için 2 bardak su kullanacağım. Bu yine istediğiniz kıvama göre değişir. Daha az kullanabilirsiniz. Ya da birazcık daha arttırabilirsiniz. Göz kararı arttırabilirsiniz. Mutfak robotumu çalıştırıyorum. Robota Hindistan cevizini ve suyu koyup 5 dakika kadar çalıştırın. Ben bu 5 dakika çalıştırmadan sonra süzme işlemine geçtim. Ama siz daha böyle tam beyaz, koyu kıvamlı bir süt elde etmek istiyorsanız bu 5 dakika çalıştırmadan sonra ağzı kapalı olarak mutfakta 1 saat kadar bekletin. Ve blender'ı yine 5 dakika çalıştırın. Bu kadarı yeterli oluyor ve çok güzel bir süt çıkıyor. Ama isteyen bu işlemi bir tur daha tekrar edebilir. Hatta kış aylarında mutfak ve su soğuk olacağından 3 tur bile tekrar edilebilir. Tülbent serilmiş bir süzgeçten süzüp İyice sıkarak posayı sudan ayırın. Hindistan cevizi sütünü cam bir şişede buzdolabında muhafaza edin ve 3 gün içerisinde tüketin. Benim şu an yaptığım süt hiç bekletilmeden direkt robottan geçirip süzdüğüm bir süt. O yüzden çok kıvamlı ve beyaz kıvamlı olmayabilir. O da tur geçmediğim için. Yani o halinde görün diye tursuz yaptım. Ama turlu olunca daha çok kıvamlı oluyor. Sıkma işleminden sonra isterseniz tekrar robotunuzun içine alıp üzerine bir bardak su ekleyip bir bardak daha süt çıkarabilirsiniz. Zaten ben birkaç tur yapmadığım için tamamen içindeki sütü almamış oluyorum. O yüzden ben tekrar robotumun içine alıp üzerine bir bardak daha su ekleyeceğim. Şu an robotun alt tarafları hep yağ. Gerçekten Hindistan cevizinde çok fazla yağ çıkıyor ve ben o yağa bayılıyorum. <laughs> Şu an posanın içinde de bayağı yağ var. Tekrar mutfak robotumun içine alıyorum. Üzerine bir bardak daha su ekleyip bir bardak daha sütümüz olmuş olacak. Toplam 3 su bardağı sütümüz olmuş olacak. Şu kadar, şu kadarına şu kadar su falan diye belirtmeyeceğim. Göz kararı siz kendiniz ayarlarsınız. Tahmini bir bardak Hindistan cevizi için 2 bardak su kullanılıyor. O şekil bir ayarlama yapabilirsiniz. Evet, sütüm hazır. Kalan posaları da alıyorum. Ayrılan posada hala yağlar ve vitaminler mevcut. Sakın atmayın. Bu posayı Hindistan cevizi unu yapacağız. Yapmamız gereken tek şey onu kurutmak. Bir tepsiye posayı serip birkaç gün iyice kurutup daha sonra kurabiyeler ya da kuru yemiş barı yapabilirsiniz. Ya da farklı bir tarif. O tarifte videosunu çektim. Yakında yükleyeceğim. Çok güzel bir tarif. Ama o kurutulmadan direkt bu posayla yapılıyor. O tarifim gelecek. Heyecanla bekleyin. Hindistan cevizi tozumuz da hazır. Bakın nasıl? İçinde böyle yağlar var. Şu an görebiliyor musunuz? Birleşmiş şekilde yağlar. Böyle. Eğer elinizde taze Hindistan cevizi yok, sadece tozu varsa nasıl Hindistan cevizi sütü yaparım diye merak ediyorsanız o da bu yaptığım işlemlerle aynı. Bir bardak Hindistan cevizi rendesi için 2 bardak su olacak şekilde blender'a aktarın. Blender'ı 5 dakika çalıştırdıktan sonra 1 saat dinlendirin. Sonra yeniden 5 dakika çalıştırın, sütünüz hazır. Bu işlemden farklı olarak onun içine sadece biraz Hindistan cevizi yağı ekleyin. Bir çay kaşığı olabilir, bir tatlı kaşığı olabilir. Göz kararı biraz ekleyin. Çünkü kuruyunca o yağın azalmış oluyor. O yüzden biraz yağ eklemek gerekiyor. Benim sütüm hazır durumda.
Kanalıma abone olup, beğenip, yorum yazıp paylaşmayı unutmayın. Aynı isimde Instagram adresimi de takip edip ve bu tarifi yapıp hikayenizde paylaşırsanız ben de kendi hikayemde paylaşmış olurum. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.